İstersen önce şu enflasyona göre e, kaç olur üç senaryomuz var, onu versin arkadaşlar. E, yani bir sonraki e, tablomuzu, üçlü bir tablo vardı. Bunu değil de bir sonrakini verirseniz bunu daha sonra konuşalım. Çünkü onu e, evet onu anla, anlatalım, ondan sonra buna gelelim ki daha rahat anlaşılsın.
Ocak ayında enflasyon farkı kaç olacak? Yani dördüncü grafik oluyor.
Evet.
Ocak ayında enflasyon farkı.
Şimdi dediğim gibi e, Merkez Bankası enflasyonu e, raporunda yüzde yirmi dört ile yüzde yirmi dokuz aralığında bir e, tahminde bulundu. Biz de buna göre bazı hesaplamalar yaptık. Yani işte yüzde yirmi dört tutarsa altı aylık enflasyon yüzde altı nokta yirmi sekiz oluyor ki bu e, S S K Bağkur emeklisinin enflasyon artışını gösteriyor. Memur e, artışı yüzde beş Temmuz. Dolayısıyla bunun üzerinde oluşan enflasyon da, yani Temmuz'da yüzde beş yapıldı ya, onun üzerine oluşan altı aylık enflasyona bakıyoruz. bir nokta yirmi iki puan. Dolayısıyla Ocak iki bin yirmi altı artışı yüzde on iki otuz beş oluyor. Toplu sözleşme on bir iken.
Evet.
Şimdi yüzde yirmi beş olursa ya bakalım. Ee, ortalaması işte yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi bu, bu rakamlar çıkabilir. Hani yirmi dokuz da çıkabilir. Çünkü beklenti oydu. yüzde yirmi beş olursa bu sefer altı aylık enflasyon yüzde yedi nokta dörte yükseldi. Bu S S K Bağkur emeklisinin enflasyon artışı. E, Temmuz iki bin yirmi altı yüzde beşti. Bunun üzerine oluşan e, enflasyon farkı da iki nokta dört puan.
Evet.
Dolayısıyla Ocak iki bin yirmi altı artışı yüzde on üç nokta yirmi altı oluyor.
yirmi altı.
Toplu sözleşme on bir iken.
Evet.
Şimdi en yüksek hesaplamamıza gelelim. O da yüzde yirmi dokuz çıkarsa ki, yani yıl sonunda iki bin yirmi beş enflasyonu yüzde yirmi dokuz çıkarsa altı aylık enflasyon yüzde on nokta elli altı oluyor.
Yüzde yirmi dokuz. Son grafik. Evet.
Bu da S S K Bağkur emeklisinin altı aylık enflasyon artışı oluyor. Memur enflasyon farkı ise beş nokta üç puan oluyor. Bu durumda Ocak iki bin yirmi altı artışı yüzde on altı seksen sekizi bulmuş oldu. Az önce taban maaşları hesaplarken zaten bu hesaptan yaptık. Toplu sözleşme yüzde on bir. Dolayısıyla yüzde yirmi dokuzluk bir enflasyon e, simülasyonda e, beş nokta üç puanlık bir de fark gelecek. Dolayısıyla toplu sözleşmede çıkan oran değil, enflasyona göre yükselen bir oran karşılayacak memurları. İstersen şimdi meslek meslek bakabiliriz az önceki.
Evet. Ünvanlara göre bakalım. İkinci grafiği verelim.
Evet.
Ne kadar alacak memurlar?
Burada şimdi vereceğimiz rakamlarda enflasyon farkı yok. Tamamen e, toplu sözleşmeden çıkan e, oranlar bunlar. Ben bir su içeyim.
Evet. Tabii.
Şimdi e, şu anda mevcut E, yetmiş altı bin altı yüz elli dokuz lira şube müdürü mesela. Ocak'ta yüzde on bir artı bin lira seksen altı bin liraya çıkacak. Artı enflasyon farkı gelecek. Ama enflasyon farkını az önceki simülasyonlarda hesapladık. Ama o fark olmadanki rakamlar bunlar. Temmuz'da, yani iki bin yirmi altının Temmuz'unda yüzde yedi olacak, doksan iki bin yüz on sekiz liraya çıkacak. Ocak iki bin yirmi yedide bir yüzde beş gelecek, doksan altı bin yedi yüz yirmi dört. Temmuz'da da yüzde dört gelecek, yüz bin liraya geçmiş olacak. Ama bunlara tabii her altı aylık enflasyon oranları da eklenecek.
Evet.
Şimdi e, düz üniversite mezunu bir memurun maaşı elli iki bin liraydı. Ocak, sadece ocakları söyleyelim istersen. Hem de hızlı geçmiş olalım. elli dokuz bin dört yüz beş lira olacak artı enflasyon farkı. Ee, uzman öğretmenin e, rakamı da altmış yedi bin yedi yüz altmış altı liradan yetmiş altı bin iki yüz yirmi liraya çıkacak. Öğretmenin maaşı altmış bir bin liradan altmış sekiz bin sekiz yüz yetmiş iki liraya çıkacak. Başkomiserin maaşı da yetmiş dört bin liradan seksen üç bin altı yüz seksen dört liraya çıkmış olacak. Sadece dediğim gibi toplu sözleşme artışı artı bin lira. Önce toplu sözleşme artışı uygulanacak maaşa, artı bin liralık da seyyanen bir artış olacak.
Devam var.
Polis memuru altmış sekiz bin liradan yetmiş altı bin liraya çıkmış olacak. Uzman doktor yüz yirmi altı bin liradan yüz kırk bin liraya. Hemşire üniversite mezunu altmış bir bin liradan altmış dokuz bin beş yüz liraya. Mühendis yetmiş sekiz bin iki yüz liradan seksen yedi bin sekiz yüz iki liraya. Vaiz de altmış üç bin dokuz yüz on altı liradan yetmiş bir bin dokuz yüz kırk yedi liraya çıkacak. Şu mevcut rakamlar Temmuz'da yapılan artıştan sonra ortaya çıkan rakamlar. Bunlara biz Ocak'ta yüzde on birlik toplu sözleşme artışını ve artı bin lirayı ekledik. Artı dediğim gibi e, notumuza da yazdık. Maaşlara enflasyon farkı eklenecek. Bu enflasyon farkı iki puan da olabilir, beş puan da olabilir.
Evet.
Neye göre söylüyorum? iki puan olursa işte yüzde yirmi beşlik bir e, simülasyonda iki puan oluyor. yüzde yirmi dokuz çıkarsa yıl sonu enflasyonu beş puan oluyor. Onlar eklenecek ve e, yeniden hesaplanacak.
Peki üç ihtimalde değerlendirdik.
Evet.
Enflasyon farkını konuştuk ve ünvanlara göre zamlara da.
Ama netice itibariyle işte yüzde on bir artı yedi, yüzde beş artı dört e, kesinleşmiş oldu.
Evet. Peki çok teşekkür ediyoruz. Şimdi sorulara geçelim ve seyircilerimize de hatırlatalım. Bize sorun et a para nokta com nokta tr adresine sorularınızı yollamaya başlayabilirsiniz. Ve ilk sorum. Gözde Yeşiltepe'nin sorusu. Kendisi S S K işçi emeklisi olan, emekli maaşı ve ölen eşinden cüzi miktarda dul aylığı alan dul bir annenin vefat eden babası S S K emeklisi, bu durumda babasından da maaş bağlanma durumu söz konusu olur mu? Biraz karışık yazmış ama herhalde anlaşılıyor.
Evet, yani şimdi evet, bu bir e, bu anlaşılıyor. Tabii bu bu çok merak edilen bir şey. Yani hem babadan hem eşten maaş alabilir miyim?
Evet.
Bu belli noktalarda iki bin sekiz öncesinde mümkün oluyordu. Yani evet. Hem baba hem de eş farklı kurumlardansa biri S S K'lı biri Bağkurlu gibi e, alınabiliyordu. Ama iki bin sekizden sonra bu imkan kalmadı. Hangisi yüksekse onu tercih edip bir tanesini alacaksınız. Zaten yetim maaşı, yani babadan alan, alınan maaşı alabilmek için e, herhangi bir gelirinizin de olmaması gerekiyor.
Evet.
Dolayısıyla bir emekli maaşınız var ya da işte babanızdan, eşinizden aldığınız bir ölüm maaşı var. Dolayısıyla alamıyorsunuz. Yani sorunun, uzun sorunun kısa cevabı hayır.
Evet, peki. Ahmet Mindis, emekliler işsizlik maaşı alabilir mi?
E alamıyor. Tabii emekliler, hani emekliler işsiz sayılmadığı için, hani bir emekli maaşları olduğu için netice itibariyle alamıyorlar.
Evet. Emekli oldukları için.
Ama asıl sebep bu değil tabii. E, asıl sebep şu: çalışan emeklinin maaşından işsizlik sigortası fonuna bir kesinti olmuyor. Yani şimdi normal çalışanların maaşından hem işveren payı hem de işçi payı olmak üzere işsizlik sigortası fonuna bir para kesiliyor.
Evet.
İşte işçiden yüzde bir, işverenden yüzde iki kesiliyor brüt maaşın. Dolayısıyla bu maaş, bu para birikiyor. Yani aslında sizin aldığınız işsizlik parası sizin maaşınızdan kesilen paralarla ödeniyor.
Evet.
Dolayısıyla bu para birikiyor. İşsiz kaldığınızda da size maaş olarak veriliyor. Emekli çalışandan bu kesilmiyor. Sadece sosyal güvenlik destek primi kesiliyor. Dolayısıyla e, işsizlik parası alamıyor emekliler. Hatırlarsan pandemide de çok konuştuk. Kısa çalışma ödeneği de alamıyorlardı.
Evet.
Evet.
Peki Merter Kocakaya, yetmiş dokuz Nisan doğumluyum. doksan dokuz yılında beş yüz elli gün askerliğim var. bir Ağustos doksan beş girişliyim. üç bin yüz seksen yedi gün S G K var. on bir bin sekiz yüz seksen yedi gün Bağkur'um var. Tekrar S G K'ya dönüş yaptım. Son altı yüz gün S G K var. Toplam dört bin iki yüz doksan sekiz primim var. Ne zaman emekli olurum demiş.
Şimdi şöyle e, rakamlar birbirine girmiş. Yani e, on bir bin sekiz yüz seksen yedi gün Bağkur'u varsa zaten Bağkur'dan dokuz bin günü tamamlamış ve emekli olur.
Evet. Evet.
Bu dört bin iki yüz doksan sekiz gün ne? Onu tam çözemedim. E, ya da yukarıdaki bin sekiz yüz seksen yedi gün mü?
Olabilir. bin sekiz yüz seksen yedi muhtemelen.
Yani üç bin yüz seksen yedi gün S S K var. O da bin sekiz yüz seksen yedi olabilir. Toplamda da dört bin iki yüz seksen dokuz oluyor. Ee, yine toplayınca aynı rakam çıkmıyor ama e, yapacak bir şey yok. Burada <laughs> rakamlar birbirine girmiş. Yani izleyicimiz biraz daha dikkatli bir şekilde bu rakamları gönderirse. Ama şunu söyleyeyim. Eğer dokuz bin gününüz varsa Bağkur'dan emekli olursunuz. Yoksa bu altı yüz günü biraz daha çalışıp bin iki yüz altmış bir güne tamamlamanız lazım. Yani üç buçuk yıla tamamladığınızda da emekli olursunuz zaten.
Evet.
Peki Nedim Gündüz. on beş Mart bin dokuz yüz doksan doğumluyum. iki bin altı girişliyim. Kamu işçisiyim. on iki yıldır aynı kurumdayım. beş bin dört yüz günü tamamlayıp kendi isteğimle ayrılıp kıdem tazminatı almaya hak kazanıyorum.
E, hayır, tabii burada beş bin dört yüz gün diye bir e, kavram yok. iki bin, yani doksan dokuz sonrasında kısmi emeklilik için dört bin beş yüz gün ve yirmi beş yıl gerekiyor.
Evet.
Dolayısıyla eğer tazminat almak istiyorsanız yaş dışındaki şart olarak dört bin beş yüz gün ve yirmi beş yılı tamamlamanız lazım. yirmi beş yıl iki bin otuz birde tamamlanıyor. Primi de dört bin beş yüz yapıp kıdem tazminatını iki bin otuz birde isteyebilirsiniz. Ya da yedi bin günü tamamlayıp hiç yirmi beş yılı beklemeden yine kıdem tazminatınızı isteyebilirsiniz.
Evet.
Ama bu şartlarda biraz zor görünüyor. on iki yıl, hani on yıl işte üç bin altı yüz ediyor. iki yılda yedi yüz yirmi gün, işte orada dört bin üç yüz gün vesaire yapıyor. Dolayısıyla onu dört bin beş yüz güne tamamlasa bile iki bin otuz biri beklemesi lazım.
Evet.
Evet.